القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten münciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu dâ'ina ilallah. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi. Ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel immeti bil hakkı umerâil müminîne Ebi Bekrin ve Ömer'a ve Osman'e ve Ali ve alâ bakiyyetis sahabeti ve tâbi'ine lehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû yevmen turca'ûne fîhî ilallâhi thumme tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Sadakallahu azim. Ve an Aişete radıyallahu anhâ kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hudû minel ameli mâ tutîkûne fe innallâhe lâ yemellu hattâ temellû. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki Estaizu billah. Vettekû ve korkun, sakının. Neden? Yevmen öyle bir günden ki turcaûne döndürüleceksiniz, çevrileceksiniz, çevrileceksiniz fihi o günde ilallahi Allah'a Celle Celaluhu. Allah'a döndürüleceğiniz günden korkun, sakının. Arkadaşlar, eşimiz, dostumuz, ahbabımız, akrabamız her gün pıtır pıtır birileri dökülüyor.
Bizim sevdiklerimiz, sevdiklerimizin sevdikleri, akrabalarımız, akrabalarımızın akrabaları, dostlarımız, dostlarımızın dostları. Her gün birileri pıtır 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 dökülüyor. El-âkilu men itta'aza bi mevti ciranihi. El-âkilu akıllı kişi, men o kimsedir ki itte'aza vaazlandı, vaaz aldı. Neyle vaazlandı? Bi mevti ciranihi, komşusunun ölümüyle vaazlandı. Akıllı adam o kişidir ki komşusunun ölümünden kendisine vaaz alır. Aa, bu adam düne kadar beraber yiyorduk, içiyorduk, muhabbet ediyorduk, komşumdu. Selamünaleyküm komşu, nasılsın? Ve aleykümselam, iyiyim, sen nasılsın? Ne yaptın, ne ettin diyorduk. Aa, adamı toprağa koyduk ya. Üzerine örttük, kapattık ya. Bıraktık toprağın içine. Bir buçuk metre gibi kazmışız. Bıraktık içine. Üzerine dünyanın tozunu, toprağını örttük. Üzerine böyle azıcık bir toz bulaşsın, onu silkelersin. Üzerine tutmazsın. Şimdi böyle kovalarca böyle kovalarca kürek kürek toprağı koyduk üzerine. Bıraktık geldik. Aa, benim komşu oldu bu. Yandaki komşu, iki ev, iki yandaki komşu, üç yandaki komşu, öndeki komşu, arkadaki komşu. Komşu oldu bu. E, buralarda olabiliyor demek ki. Demek ki bana da olacak bu iş diyendir akıllı adam. Akıllı adam komşusunun ölümünden vaaz alan adamdır. Arkadaşlar bunun yaşı başı yok. Bunun yaşı başı yok. Tam adetullah, sünnetullah. Hani insan yaklaştığı zaman daha çok ölümü, yaşlandığı zaman daha çok ölümü bekler ama hakikatte arkadaşlar bunun yaşı başı yok. Çünkü görüyoruz ki ha, dün mesela cenaze vardı kabristanda. Dün cenaze vardı kabristanda. Böyle işte arabayı park ettik. Ben cenazenin olduğu yere doğru yürüyorum. Baktım böyle bir tane çocuk kabri. Çocuk derken bebek kabri. Bebek kabri. Tabii eski kabristan. Dün defnedilen yer eski kabristan. Yeni yer değil. Eski kabristanlık. Hep üzerlerine böyle defnediliyor. <laughs> Böyle hani tabii insan bir bağlantı olduğu zaman daha çok dikkatini çekiyor. İşte misal olarak söylüyorum. Doğum tarihi işte ne olsun? on Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç. Hani ben yetmiş üçlüyüm ya, oradan böyle aklımda kaldı, dikkatimi çekti. Doğum tarihi on Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç, ölüm tarihi on Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç. Doğmuş, vefat etmiş. Benim doğduğum sene, ben doğduğum bugüne kadar Mevla nasip etti bana yaşamayı. O arkadaşı Mevla yaşamayı nasip etmedi. Doğdu, doğduğu gün vefat etti. Benim dünyada olduğum kadar sene o toprak altında şu anda. Benim dünyada olduğum kadar sene o toprak altında ki ben dünyada olmaklığımda, bu ömrümde benim bir dahlim yok, benim bir şeyim yok, benim bir siparişim yok. Kulum işte on lira ödersen yirmi sene yaşayacaksın, yirmi lira ödersen otuz sene yaşayacaksın. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Kimsenin, kimsenin bir dahli, bir katkısı, bir şey yok arkadaşlar. Mevlamızın ikram-ı ihsanı, Allah'ımızın imtihanı bizlere Celle Celaluhu. Onu, onu ve ailesini öyle imtihan etti. Beni, çevremi böyle imtihan ediyor. E bak doğmuş, vefat etmiş. Yani hocam ben daha on yaşındayım, hiçbir şey ifade etmez. Hocam ben on beş yaşındayım, hiçbir şey ifade etmez. Hocam ben yirmi yaşındayım, hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. Ölüm sanki bir dakika sonraymış gibi insan dikkatli olacak, akıllı olacak arkadaşlar. Akıllı adam komşusunun ölümünden ibret alandır, vaaz alandır. Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki Estaizu billah. Vettekû, sakının, dikkatli olun, tedbirli olun, korkulu olun. Yevmen, öyle bir günden ki turcaune, döndürüleceksiniz, döndürüleceksiniz fihi, o günde ilallahi, Allah'a döndürüleceksiniz. Allah'a döndürüleceğiniz günden sakının. Bak önünüzde böyle bir gün var. Hepimizin önünde böyle bir gün var. Bunun kaçışı yok, bunun müstesnası yok. Dünyada hiçbir insan yoktur ki, dünyada hiçbir insan yoktur ki sonunda ölmeyecek olsun. Dünyada hiçbir insan yoktur ki sonunda ölmeyecek olsun. Küllü nefsin zâikatul mevti. Küllü nefsin, her nefis, zâikatul mevt, ölümü tadıcıdır. Hepimiz eninde sonunda er geç öyle böyle illa öleceğiz arkadaşlar. E, Mevla buyuruyor ki bak sakının onun için, tedbirli olun, dikkatli olun. Demedi demeyin, uyarmadı demeyin. Bak bana geleceksiniz. Bana geleceksiniz. Unutmayın. Hocam ama hiç öyle bir şey gözükmüyor. Çok rahat yaşıyoruz biz. Bize git diyen yok, gel diyen. Hocam ben mesela namaz kılmıyorum. Kimse de bana bir şey demiyor. Bak oluyor, kılmıyorum, namaz kılmıyorum. Yani hiç öyle kendime zor neymiş işte sabahın köründe yataktan kalkacakmışım, elimi ayağımı yıkayacakmışım. Hiç kendimi zorlamıyorum. Hiç tatlı canımı niye ben üzeyim ki yani? Bak namaz kılmıyorum, hiç de bir şey de olmuyor. Kah kah kih kih ne kadar güzel yaşıyorum ben, mutlu mutlu yaşıyorum ben, keyifli bir hayat sürüyorum ben. Hocam bak Ramazan'da ben oruç falan tutmuyorum. Millet böyle sıcağın alnında hem çalışıyor hem kanter içinde hem de bir de su bile içemiyor adam. Ben hiç yormuyorum kendimi. Bak lakur lukur kafama göre takılıyorum, içiyorum, geziyorum, tozuyorum. O yasakmış bu yasakmış dinlemiyorum. Kafama göre keyfim ne isterse, gücüm neye yeterse yapıyorum diyorsun ya. Sen öyle zannediyorsun. Sen öyle zannediyorsun. Niye? Çünkü vakti saati gelecek. Bir gün bacakların titremeye başlayacak. Eyvah! Ben öyle yaptım ama e, şimdi bana bunu şu anda sana soracakları hiç aklına gelmiyor. Öyle böyle bir şey konuşulduğu zaman böyle şuradan geçiyor, içeri girmiyor. Şuradan geçiyor sadece. Ama onları soracaklar. Hem de gıdım gıdım, didik didik, iplik iplik, santim santim, milim milim, zerre zerre soracaklar. Hem de zerre zerre soracaklar.
Vettekû yevmen, öyle bir günden sakının ki turcaûne fîhî ilallâhi, o günde Allah'a döndürüleceksiniz. Allah'a döndürüleceğiniz günden sakının, dikkatli olun. Sanki öyle bir gün yokmuş gibi, sanki hesap kitap yokmuş gibi öyle yaşamayın. İnsansınız siz, insan. İnsan böyle olur. İnsan, insan dikkat eder. İnsan kendisini yaratana, yaratanı sayar. İnsan önündeki tehlikelere karşı, arkadaşım hayvan bile önündeki tehlikeyi hissettiği zaman aklı karışıyor ya. Korkuyor ya. Hissettiği zaman hayvan bile ya. Hayvan bile önündeki tehlikeyi hissettiği zaman korkuyor. Mesela sen şimdi kurban bayramı kurban kesiyor olsan, burada bir iki tane dana olsa, burada bir tanesini onun göreceği, hissedeceği yerde kessen, o adamın, o, o hayvanın aklı karı deliriyor hayvan ya. Eyvah diyor, arkadaşımı kestiler diyor, şimdi beni de kesecekler diyor. Görüyor onu. Ağlıyor ya hayvan ya. Ağlıyor ya. Hayvan hayvan. Mevla boşuna hayvandan daha aşağıdırlar buyurmuyor arkadaşlar. Belhum adallu sebile, hayvandan da daha yolları bozuktur. Hayvan gördüğü zaman ağlıyor ya, deliriyor ya hayvan. Onun için usul göstermeden kesmektir. Göstermeden yapmaktır. Ya. E insan, e sen görüyorsun işte, senden önceki bak komşum vefat etti, bak kardeşim vefat etti, amcaoğlum vefat etti, o vefat etti, bu vefat etti. Ama arkadaşlar burası imtihan dünyası ya. Rahmetli Hasbi Hocam, arkadaşlar ulemamızın kıymetini bilelim. Rahmetli Hasbi Hocam, yani böyle cuma hutbesiydi, kürsüde ne buyurdu biliyor musunuz? Allah Teala Celle Celaluhu, hani kendi sözlerimle anlatıyorum anlayın. Allah Teala o kadar sessiz yapıyor ki arkadaşlar. Bir mahalle bir sokak düşünün. Bak acayip acayip. Büyük insanlar görüyor bunları. Sen sadece yeme içmeye görüyorsun. Üç kuruş beş kuruş kazandım görüyorsun. Buradan İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. Otobüste şoförle yanında işte yardımcı şoför oturdular. Abi gidene gelene kadar sadece para konuştular adamlar ya. Onu aldım üçe sattım, bunu aldım beşe sattım. Sen şunu kaça aldın, ben bunu şöyle. Başka bir şey, hiçbir şey konuşmadılar ya. Gidene gelene kadar para konuştular ya. Gidene gelene kadar para konuştular ya. Gidene gelene kadar para konuştular ya. Arkadaş ya. Arkadaş. Yani bu kadar kusura bakmayın yani. Bu kadar mı insan, insanlıktan uzak olur? Bu kadar mı insansız olur bir insan ya? Tamam para hayatın bir parçasıdır ama parçası kardeşim ya, parçası ya, Allah Allah ya. Kullanmak için adı kullandığı da yok zaten ya. Gidene gelene kadar para konuştular. Aldım verdim sattım, kaça aldım satıyor sattım, ucuza almışsın pahalıya satmışsın. Bu kadar sadece. Bak Mevla o kadar sessiz yapıyor ki. Bir mahalle bir sokak düşünün. Böyle burada evler var, burada evler var. Binalar, içlerinde aileler. Yani binlerce insan var. Tamam. Allah Teala buradan bir tanesini alıyor.
Salah okunuyor, cenaze namazı kılınıyor. Bir tanesini alıyor. Sonra sokağın bu ucundan bir tane daha alıyor. Ertesi gün buradan bir tane doğuyor. Sonra buradan bir tane daha alıyor Mevla Teala. Sonra buradan bir tane doğuyor. Buradan bir tane alıyor. Buradan bir tane doğuyor. Buradan bir tane doğuyor. Buradan bir tane alıyor. Buradan bir tane doğuyor. Böyle belirli bir düzen, bir patern yok böyle. Belirli böyle hani bir formülü yok bizce. Bir formülü yok böyle. İşte karambole, spontane. Böyle. Alıyor, veriyor, alıyor. Oradan bir tane doğuyor, buradan bir tane doğuyor. Seviniyorlar, seviniyorlar. Buradakiler üzülüyorlar, üzülüyorlar, seviniyorlar, üzülüyorlar, üzülüyorlar, seviniyorlar. Böyle karambole böyle. Aradan geçiyor yüz sene. Allah-u Teala Celle Celaluhu o bütün mahalle halkını toptan silmiş, toptan sıfırlamış, yerine yenisini getirmiş oluyor. Kimsenin ruhu duymuyor. Düşün şimdi bir deprem oldu, sokak yıkıldı, herkes öldü. Ortalık ayağa kalkar. Şu kadar insan öldü, vatandaşımızı kaybettik, değil mi? Allah Teala Celle Celaluhu toptan o mahalleyi siliyor, süpürüyor. Bir tane canlı bırakmıyor Mevla Teala. Hepsini siliyor ve hepsinin yerine yenisini getiriyor. Kimsenin ruhu duymuyor. Kimse böyle bir şey olduğunu çakmıyor, uyanmıyor. Kimse, sanki herkes böyle. Mesela biz şimdi buradayız ya. Bizden önce birileri vardı, bizden sonra birileri olacak. Biz şimdi buradayız. Bizden önce buralarda birileri vardı. Biz gideceğiz, bizden sonra birileri olacak. Ama hiç bizden önce birileri olduğu, onların gittiği, onların çürüdüğü, bizim bir gün gideceğimiz, bizden sonra birileri olacağı bizim aklımıza gelmiyor. Sanki burası ta ezelden beri bizimmiş, ebede kadar bizim kalacakmış gibi böyle bir hayatımız var. Bu arkadaşlık, bu arkadaşlar kusura bakmayın, affedersiniz, hayvanlığın daniskasıdır. Bu hayvanlığın daniskasıdır. Hocam bizim aklımız var. Kullanmadığın akıl yüktür sana. Olmasa daha iyiydi. Bir adamın aklı yok delidir. O adam hiç olmazsa aklı olmadığı için hesaba çekilmez. Sen bu aklı düzgün yere kullanmıyorsan bir de artı hesaba çekileceksin, ceza göreceksin ondan dolayı. Aklın sana beladır. O akıl kullanmadığın, doğruda kullanmadığın akıl olmasa daha iyiydi. Ya leyteni kuntu turaba diyecek insan, Allah cümlemizi muhafaza etsin. Keşke toprak olaydım, insan olmayaydım diyecek. İnsan olmayaydım, toprak olaydım diyecek. Ben de toprak olaydım. Tefsirlerde diyor ki hayvanların böyle ahirette toprak olduğunu görünce keşke ben de hayvan olsaydım da bugün onlar gibi toprak olsaydım, cehenneme girmeyeydim diyecek. Yani toprak olaydım demek ne demek? Keşke ben hayvan olaydım, insan olmayaydım, hayvan olaydım. E, insanları insan gibi kullanmayınca hayvan senden kıymetlidir. Yarın ahirete hayvan olmak istiyorsun. Keşke ben inek olaydım, eşek olaydım, ben de insan olmayaydım diyecek. Niye? Çünkü insan gibi yaşamadın. E nasıl insan gibi yaşanır? Bu ayet-i kerimedeki gibi yaşarsan insan gibi yaşanır. Vettekû yevmen turcaûne fîhî ilallâhi. Allah'a döndürüleceğiniz günden sakının, tedbirli olun, dikkat edin, ayağınızı denk alın. Çok böyle rahat yaşamayın.
Hocam ben kafama göre yaşarım. Elim uzanıyor. Elimin uzandığını alırım. Yok. Elinin uzandığı helalse, düzgünse, caizse, Mevlamız müsaade ediyorsa, memnunsa, hoşnutsa al, değilse alma. Ölçütün, kaiden, kuralın elinin uzanması olmasın. Ölçütün, kaiden, kuralın Mevlamızın rızası olsun. Allah'ımız Celle Celaluhu müsaade ediyorsa, elinde uzanıyorsa al. Allah'ımız müsaade etmiyorsa, elinde uzansa alma. Vettekû yevmen, öyle bir günden sakının ki turcaûne fîhî ilallâhi, o günde Allah'a döndürüleceksiniz. Döndürüleceksiniz. Sümme tüveffâ kullu nefsin mâ kesebet. Sümme sonra Allah'a döndürüldükten sonra bu arkadaşlar kabire iner inmez başlıyor işte. Tüveffâ tas tamam verilir. Küllü nefsin, her nefis, her can bima kesebet, dünyada ne kazandıysa hepsinin karşılığı ona verilir. İyi kazandıysa iyisinin karşılığı ona verilir. Kötü kazandıysa kötüsünün karşılığı, kötülüğünün karşılığı ona verilir. Ve hum onlar la yuzlamun, zulm olunmazlar. Yani yaptığın iyi bir şeyin mükafatı eksiltilmez. Yaptığın kötü bir şeyin mükafatı fazlalaştırılmaz. Ne yaptıysan karşılığını tas tamam hakkıyla, hukukuyla alırsın. Onun için dikkat edelim arkadaşlar. Hepimiz vakti saati gelecek öleceğiz. Hani bu işin öbür tarafı, hani hani misal olarak söyleyeyim, ölüm olmasa, hesaba çekilmek olmasa, neticesinde neticesinde mükafat ceza olmasa bile arkadaşım sevgili Allah'ımızın Celle Celaluhu, Allah'ımız olduğu için emr fermanını tutmak icap eder zaten. Ya Rabbi sen benim sahibimsin. Ya Rabbi sen benim Allah'ımsın. Sen bana ikram-ı ihsan edin. Senin emrin başım üzerindedir. Yeter ki sen memnun ol ya Rabbi demesi icap eder. İnsan olan insanın. Bırak hani cennet cehennem olmasa bile, ölüm olmasa bile, hesap kitap olmasa, ceza mükafat olmasa bile ya Rabbi madem sen böyle istiyorsun, senin istediğin başımın tacıdır, senin istediğin olsun ya Rabbi demesi icap eder İnsan olan insanın. İnsan olan insanın. Sümme tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet. Sonra her nefis yaptığı şeyin karşılığını tas tamam alır. Yani ne demek? E biz de her nefsin içine küllü nefsin deyince, her nefis deyince buna sen de girdin, ben de girdim. Küllü nefsin her nefis deyince küllü nefsin illa Ahmet, Ahmet müstesna, illa Mehmet, Mehmet müstesna, illa Hasan müstesna. Öyle değil ki. Her nefis girdi bunun içine. E ben de varım, sen de varsın. Yani ne demek? Yarın ahirette ben dünyada ne yaptıysam, iyi de yapsam, kötü de yapsam, ne yaptıysam bunların karşılığı iyisine, iyinin kendisine göre, kötünün kendisine göre karşılığı bana verilecek demek. Mevla haber veriyor. Bak böyle olacak Ahmet. Senin dünyada yaptıklarının ben karşı yanına kalmayacak senin. Senin yanına kalmayacak. Hocam yaptım yanıma kaldı zannediyorsun sen öyle dünyada. Sen dünyada öyle zannediyorsun. Yanına kalmayacak. Ahmet bak vereceğim ben bunların karşılığını sana. Onun için dikkat et. Yarın ahirette ne karşılık görmek istiyorsan dünyada ona göre hareket et.
Ne karşılık görmek istiyorsan ona göre hareket et. Ve hum la yuzlamun, zulm olunmayacaksınız. Yani sen iyi karşılık görmek istiyordun, ona göre sen de iyi şeyler yaptın ama sana kötü karşılık verildi. Ha, böyle bir şey olmayacak. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Zulm olunmayacaksınız. Ne yaptıysan karşılığını göreceksin. Hani dünyada mesela sen çalışır çalışır gene eline bir şey geçmez. Olabilir. Haksızlığa uğrar, zulme uğrar. Yani imkansızlık olur. Yani ya, dünyada insanın yaptığının karşılığını alamama durumu var. Çalışırsın çalışırsın kazanamazsın. Acayip bir şeydir yani. Uğraşırsın uğraşırsın. Misal, misal olarak söyleyelim. Konuşursun, ha işte aylık dersin. Aylık sana on bin lira verecek. Çalışırsın bir ay boyunca. Ay sonu gelir on bin lira. Aa, adam ölür. İflas eder. A ver, veremez sana. O vermez veya veremez sana on bin lirayı. Sen de bir ay çalışmışsındır ama on bin lirayı alamazsın. Halbuki alman senin hakkında ama alamazsın. Bu dünyada olur. Ama Mevla'nın huzurunda böyle bir şey yok bu işte arkadaşlar. Ve hum la yuzlamun, zulm olunmayacaksınız. Ne yaptıysanız karşılığını tas tamam tüveffa, tas tamam alır her nefis. Karşılığını göreceksiniz. E o zaman kullarım ayağınızı denk alın demektir. Arkadaşlar elhamdülillah çok şükür Mevlamız Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimuşşan vasıtasıyla, Peygamberimiz vasıtasıyla, ulema-i kiram vasıtasıyla, hocalarımız vasıtasıyla çok şükür Rabbimize Mevlamız bunları bizlere duyuruyor. Hamdolsun. Mevlamız bizi ikaz ediyor, tazeliyor Mevlamız bizi Celle Celaluhu. Bunlar böyle kulaklarımıza vuruyor. Bunları devamlı dinleyeceğiz. Bunları devamlı konuşacağız. Bunlara göre bir hayat sürmeye çalışacağız. Yoksa kusura bakmayın, sokaktaki insanlar, sokaktaki insanlar, hiç böyle şeyler aklına gelmeyen insanlar, akşama kadar sadece derdi böyle dünyevi keyifler, dünyevi kazançlar olan insanlar. Yani bunun hayvanlıktan bir farkı yok arkadaşım. Bunun hayvanlıktan bir farkı yok derken, yani hayvandan daha aşağıdır aslında. Hayvanlar ahirette keşke insan olacak, keşke insan olsaydık demezler ama böyle insanlar ahirette keşke hayvan olaydık diyecekler arkadaşlar. Böyle insanlar, unutmayın bu sözümü. Böyle insanlar, e biz de böyle insan, biz de dikkat etmezsek biz de böyle insanız demektir. E biz de dikkat etmiyorsak biz de böyle insanız demektir. Bunun T C kimlik numarası yok. Yani şu numaralı olan insan diye bir şey yok. Özellikler var. Bu özelliklere sahipsen Allah'ın sevdiği gibi yaşayan bir Müslümansın. Bu özelliklere sahip değilsen işte hayvandan daha aşağı adamsın demektir. Bu sen ben fark etmez yani. Böyle yaşamayan insanlar, Kur'an-ı Kerim'e yaşamayan, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamayan insanlar, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam hayatına benzer yaşamayan insanlar yarın ahirette keşke biz hayvan olaydık diyecekler. Keşke biz toprak olaydık demek bu demek. Hayvanların toprak olduğunu görünce keşke biz de insan olmasaydık, hayvan olsaydık da bugün toprak olaydık da cehenneme girmeyeydik diyecekler. Mevlamız bizleri ikaz ediyor. Kullarım dikkatli olun, tedbir alın. O zaman ne olacak arkadaşlar? Herkes Mevlamızın emri yasağını, emri fermanını öğrenip ona göre hareket etmeye çalışacak. Allah'ımız katında Estaizu ve tezevvedu fe inne hâriz zâdi tekvâ. Ve tezevvedu, azık edinin, azık edinin. Mesela buradan bir yola çıkıyorsun. Diyelim ki İşte arabana bineceksin üç gün. Üç gün arabayla gideceksin bir yere. Üç gün yol sürecek. E yolda şimdi ya cebine para koyman lazım. Yolda tesisler uygunsa, müsaitse, yol müsaitse cebine para koyacaksın. Yolda paran olacak cebinde yolda durup yemek içmek için. Ya da ona göre diyeceksin ya üç gün yol sürer, birinci gün şunu yerim, ikinci gün bunu yerim. Ona göre bir şeyler hazırlayacaksın kendine. Niye? Çünkü ihtiyacın olacak. Sen sen insansın sen. Sen insansın, düşünebiliyorsun sen. Düşüneceksin sen. Diyeceksin ki benim şunlara şunlara ihtiyacım olacak. E ona göre tedbir alacaksın. Azık edineceksin sen. Aynı bunun gibi ve tezevvedu, ahiretiniz, ahiretiniz için azık edinin. Ya dünyada üç günlük yola azık edineceksin de e ahiretin insansın sen. Bu demek insanlık arkadaşım. Fe inne hayre zadi, çünkü muhakkak azığın hayırlısı zâdü takva, takva Allah'tan korkma azığıdır. Allah korkusu koyun çantanıza. Yani Allah korkusuyla yaptığınız şeyler koyun. Allah korkusundan canın istediği halde bir yanlışı terk ettin. Allah korkusundan nefsine zor geldiği halde, ağır geldiği halde Mevlamızın sevdiği işleri yaptın. Buna uğraşacağız arkadaşlar. Hatalarımızı, kusurları, insanın hatası olur. Hatasız insan olmaz. Hatasız olanlar melektir. Biz melek değiliz, biz insanız. İnsandan meleklik beklenmez. İnsan, insan insandır. İnsan insandır. İnsan hata edebilir, mümkün etmemeye çalışacak. Etmemeye çalışacak. Bilerek etmez. İnsan bilerek hata etmez. Bilerek hata etmez. Ama istemeden hasbel beşer, hasbel beşer hata edebilir. O hatalarımızı azaltmaya çalışacağız. O hatalarımızı düzeltmeye çalışacağız. O hatalarımızın izlerinden, eserlerinden, hem dünyevi izlerinden hem uhrevi izlerinden kurtulmaya çalışacağız. Ve hataları, aynı hataları tekrar tekrar işlemekten kendimizi korumaya çalışacağız. O hatalara bir daha düşmemeye çalışacağız. Herkes kendini biliyor. Herkes hatasını, kusurunu, eksiğini, günahını biliyor. Benim şuramda hata vardır. Senin o tarafın çok iyidir. Senin de burada hatan vardır. Ben kendi hatamla uğraşacağım. Sen kendi hatanla uğraşacaksın. Ben kendi hatamı düzeltmeye çalışacağım. Sen kendi hatanı düzeltmeye çalışacaksın. İnsanlık budur. E sonra hatalarımızı düzeltmeye çalışacağız. Bir de benim şu tarafta iyi bir özelliğim vardır. Sen onu yapmıyorsundur mesela. Senin de bu tarafta iyi bir özelliğin vardır. Ben de onu yapmıyorumdur. Ben bendeki eksik olan iyi özellikleri tamamlamaya çalışacağım. Sen de sendeki olan iyi eksik, sende eksik olan iyi özellikleri tamamlamaya çalışacaksın. Böyle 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 Mevlamızın razı olduğu bir insan olma yolunda adım atmış olacağız. E ne yapacağız arkadaşlar? Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı kontrol edelim. Ben şöyle şöyle bir şey yapıyorum. Bu yanlış bir şey. Bu Allah'ımın sevmediği bir şey. Benim bundan kurtulmam lazım. Benim bunu düzeltmem lazım deyip uğraşalım. Veya ibadetler var, eksiklerimiz var. Ben şu işi yapmam lazım ama yapmıyorum deyip onları yapmaya çalışalım. Onları hayatımıza dahil etmeye çalışalım. Hele ki çocuklar, hele ki küçükler. Bu o kadar yani ya insan yaşı küçükken bunları duyması o kadar büyük nimettir ki çocuklar.
İnsanın yaşı küçükken bunları duyması, bunları dinlemesi o kadar büyük nimettir ki bunları hayatınıza koyun, bir ömür böyle gidin. Mesela diyelim ki şimdi ben kalktım, kırk yaşında birine vaaz ettim, adam dinledi, aa dedi hocam doğru söylüyorsun dedi, ben bundan sonra namazlarımı aksatmayacağım dedi ama bak kırk sene geçmiş aradan. Ama geçmiş kırk sene aradan. Bu adam bugün namazlarına başlasa, hiç aksatmasa bile e kırk sene, on beşini çocuklukta buluğdan önce çık, yirmi beş sene bu adamın eksiği var. Ama sen on yaşındasın şimdi. Elhamdülillah ne kadar büyük nimet yani ha. Düşünsene şimdi sen akıllı bir çocuk olsan böyle devam etsen, geleceksin kırk yaşına elli yaşına diyeceksin ki ben hiç namaz kaçırmadım, hiç namaz eksiğim yok diyeceğim. Bu ne kadar büyük bir nimettir biliyor musun yani? Hani, hani bunun yanına ne koyarsın da bunun, yani terazinin, terazinin öteki kefesine ne koyarsın da bundan daha ağır gelir ya. kırk yaşında bir adam düşünün şimdi, altmış yaşında birini düşünün. Diyor ki ben on yaşımdan beri namazlarımı hiç kaçırmadım. Bir tane namaz eksiğim yok. Bu ne büyük bir şeydir arkadaşlar ya. Bu yani hani öbür adam desin ki benim kırk sekiz tane fabrikam var. Vallahi bunun yanından geçmez. Bunun yanından geçmez. İki tane arkadaş olsa ikisi de altmış yaşında, biri dese ki benim kırk sekiz tane fabrikam var. Öbürü de dese ki ben on yaşımdan beri bir namaz bile kaçırmadım dese, o on yaşından beri namaz yani arkadaşım yani hiç, hiç kıyas edilmez, hiç yani ölçülmez, yani hiç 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 ya hiç hiç konuşulacak bir şey yok ya. Konuşulacak bir şey yok ya. Konuşulacak bir şey yok ya. Arkadaşım. Onun için çocuklar için çok çok büyük. Yani büyükler için de öyle. Gene nereden dönersen kârdır, ayrı mevzu. Ama çocuklar için çok büyük nimettir. Aman çocuklarım, aman çocuklarım. Okuduklarınız, öğrendikleriniz, hocalarınızdan duyduklarınız, onlara sahip olun. Onları hayatınıza sokup hayatınıza yapıştırmaya çalışın. Hayatınıza girsin, bir daha çıkmasın. Duyduğunuz doğru şeyler, güzel şeyler hayatınıza girsin. Giriş o giriş, daha bir daha çıkmasın. Hep hayatınızda kalsın onlar. An Ayşe'te radıyallahu anh'a, Hazreti Ayşe validemizden rivayet olundu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. Hudu minel ameli ma tutikune. Hudu alın minel ameli amelden ma tutikune. Takat yetirdiğinizi alın. Amelden gücünüz yeteni alın. Şimdi arkadaşlar burada hani dedim ya böyle insan iyi şeyleri hayatına sokacak diye. Bu sefer sen böyle bir yola girdiğin zaman da şeytan başka taraftan, yani sen böyle bir hevesli olduğun zaman şeytan başka bir taraftan gelir insanı kandırmaya çalışır. Şimdi insan, şeytan insanın yapısını, fıtratını biliyor. Bu adamı ben nasıl bozarım? Tamam. Bazen olur, bazen doğru şeyleri yaptırmaz insana. Bazen uğraşır, doğru şeyleri yaptırmaz. E sen orada onu yenersin, illa doğruyu yapacağım dersin. Bu sefer sana yanlış yaptırmaya çalışır. Doğruyu yanlış şekilde yaptırmaya çalışır. Orada da uyanıksındır, doğruyu doğru şekilde yapıyorsundur. Orada da yeniyorsundur şeytanı. Bu sefer seni öyle bir hale getirir ki o yaptığını bırakasın. Tamam, üç gün doğru yaptın ama dördüncü gün yapmayasın. Öyle yaptırmaya çalışır. Ne yapar mesela? Gücünün yetmeyeceği, uzun vadeli gücünün yetmeyeceği şeyleri sana söyler. Der ki işte her gün beş yüz rekat namaz kıl.
Uf, ne kadar büyük iş. İyi de her gün beş yüz rekat namaz kılacağım desen üç gün kılarsın, dördüncü gün hepsini bırakırsın. Çünkü insan kalkıp da her gün beş yüz rekat namaz kılamaz. Bir gün, iki gün gücün yeter. Üçüncü gün bir şey çıkar yapamazsın. Dördüncü gün bir şey çıkar yapamazsın. Beşinci gün hepsini bırakırsın. Hepsini olduğu gibi bırakırsın. Peygamberimiz buyurdu ki hudu minel ameli ma tutikuna, amelden gücünüz yettiğini alın. Yani öyle bir şey yapın ki Peygamberimiz yine öyle buyurdu aleyhissalatü vesselam, ehabbul a'mal ilallahi edvemuha ve in kalle. Allah'a Celle Celaluhu amellerin en sevgilisi az bile olsa devamlı olanıdır. Az yapın ama devamlı yapın. Öyle bir şey yapın ki o yaptığınız şey az bile olsa, az bile olsa devamlı olsun. Bir şeye başla, ömür boyu yap onu. Devamlı yap. Yani iki rekat olsun. Eline al yüz tane tesbih çek, ne bileyim bir sayfa oku. Ama hep devamlı yap. Tamam mı? Randumanlı olsun, randumanlı olsun. Allah'ın sevdiği budur. Allah bunu sever. Hudu minel ameli ma tutikune, amelden takatınız yeteni alın. Fe innallaha la temel la yemellu hatta temellu. Siz usanırsınız, Allah usanmaz. Sen iyi bir şey yaptın, Allah sana sevap verdi. Sen bir daha yaptın, Allah sana sevap verdi. Sen bir daha yaptın, Allah sana sevap verdi. Allah sana sevap, sana sevap vermekten usanmaz. Allah sana sevap vermekten usanmaz. Ama sen amel etmekten, bir şeyler yapmaktan usanabilirsin. Onun için böyle usanacağınız şeylere de girişmeyin buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ela enne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu. Rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahu.